on dokuz sorumuz aşağıdaki tabloda besin çeşitleri ve özellikleri verilmiştir. Buna göre X, Y, Z yerine gelmesi gerekenlerin doğru sırası hangisi olmalıdır demiş. X organik besini glikoz ve fruktozdan meydana geliyor bitki hücresinde. Bu kesinlikle sükroz olduğunu ifade edebiliriz. Yani çay şekeri disakkarittir. Glikoz ve galaktoz hayvan hücresi demiş. Bu kesinlikle laktoz olduğunu ifade edebiliyoruz. Bir disakkarittir. Glikozlardan meydana gelen bitki hücresinde bu değişebilir. Selüloz da olabilir. Nişasta aynı şekilde olabilir. Glikozlardan meydana gelen maltoz da olabilir. Şimdi demek ki burası nişasta olabiliyor. Selüloz olabiliyor aynı şekilde. E, artı maltoz ne yapabiliyor? Olabiliyor. Şimdi buna göre ele alalım. Diyor ki sakkaroz, laktoz ve nişasta. Bu şu anda uygun. E, diğerlerini bir kontrol edelim. Laktoz demiş. X'e geçiyoruz. Sakkaroz evet uygundur. Sükroz, sakkaroz, maltoz bu kez e, hayvan hücresinde yok. Geçtik buna da. Maltoz bunu hemen eliyorum. Nişasta hemen eliyorum. E, buna göre doğru cevabımız o zaman A şıkkıdır.